Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle insanda sinir sisteminin diğer iki bölümü olan e, beyincik ve omurilik soğanı hakkında bilgi paylaşacağım. Beyincik e, hareket ve denge merkezimizdir. Bir başka deyişle beyincik kavramını düşünürken neyi de düşünmeniz gerekiyor aynı zamanda? Denge ve hareket kavramlarını da birlikte düşünmeniz gerekiyor. Ya da beyincikle ilgili bir soru sorulduğunda mutlaka kafanızın bir köşesinde beyinciğin hareket ve dengeyi sağladığını bilmeniz gerekiyor. Genelde sorular bu yönde size çıkacaktır, bu yönde sorulacaktır. Peki beyincik hareketi ve dengeyi sağlarken verileri nereden sağlıyor? Bunlardan bir tanesi iç kulaktan. İç kulakta yarım daire kanallarımız var. Bu yarım daire kanallarımızda dengeyi sağlayan reseptörlerimiz var. Bu reseptörlerden gelen bilgiyi beyinciğe aktarıyor ve buradan bir denge sağlanıyor buna göre. Yani kafanın sağa sola, öne arkaya gitmesi hallerinde kafamız öne gitti, arkaya gitti, sağa gitti, sola gitti şeklinde bilgiyi beyinciğe aktarıyor. Bu iç kulakla ilgili bölümü kulağı anlatırken sizlerle çok kısa yine paylaşacağım. Bir diğer taraftan yine dengeyi sağlarken gözden gelen uyaranlar var. Bu gözden gelen uyaranlara göre yine beyincik e, vücut hareketlerini kontrol ederek dengeli bir şekilde hareketin gerçekleşmesini, koordineli bir şekilde gerçekleşmesini sağlıyor. Öyleyse beyincin merkezini ne yerleştirdik biz? Denge çubuğunu yerleştirdik. Bunu unutmuyoruz. Peki buna göre beyinci zedelenen bir canlı ne yapamaz? Çok basit ya. Dengeyi sağlayamaz ve düzgün hareket edemez. Örneğin bir kuşun beyinciğini zedelerseniz ne olur? Uçamaz. Bir köpeğin beyinciğini zedelerseniz yürüyemez. Bir insanın beyinciğini zedelerseniz ayağa bile kalkamaz. Bunu unutmayın. Ya da işte hareket edemez, yürüyemez. Çocuklara döndüğümüzde bebekler mesela biliyorsunuz belli bir dönem önce oturuyorlar, sonra ayağa kalkıyorlar, sonra yürüyorlar. Bu neyle ilgili bakın tamamıyla? Beyincik gelişimiyle ilgili. Mesela bebekler beyincik gelişimi tamamlıyor, oturuyor. Birazcık daha beyincik gelişiyor, ayakta duruyor. Birazcık daha gelişince çocuk yürümeye başlıyor. Yine merkez sinir sistemi yani beynimizin diğer bir bölümü olan omurilik soğanına gelince, omurilik soğanı ise e, solunum, dolaşım, sindirim, boşaltım gibi hayati öneme sahip olan olayları yönetiyor. Tabii ki kalp de bunun içerisinde, akciğerin çalışmaları da bunun içerisinde, böbreğin çalışmaları da bunun içerisinde. Bunları yöneten kim? Omurilik soğanıdır. Bu şekilde hayati öneme sahip olan olayları yönettiği için omurilik soğanına biz ne isim veriyoruz? Hayat düğümü adını veriyoruz. Şimdi dikkat ederseniz burada sınav sorularında genelde sistemden çıkartırsak ne olur?
Bu çalışırken bunları böyle düşünmelisiniz veya beni dinlerken böyle düşünmelisiniz. Sistemden çıkartırsak ne olur? Organizma solunum yapamaz. Omurilik soğanı iptal edersen solunum yapamaz, dolaşım yapamaz, sindirim yapamaz, boşaltım yapamaz. Yani ölür. Öyle diyelim. Beyinciği çıkartırsanız sadece denge sağlayamaz. O yatar, sürekli uzun yatar. Hatta şöyle diyelim, o kadar yatmak kolay değil tabii. Kafasını sağdan sola ne yapamaz? Çeviremez. Beyinci zedelenen bir canlı baş hareketleri yapamaz. Peki başka ne yapıyor omurilik soğanı? Çiğneme refleksi, yutma, kusma, hapşırma, öksürme gibi refleks hareketlerini kontrol ediyor. Sonuç olarak omurilik soğanın zedelenmesi hayati önemi olan hiçbir olayın gerçekleşmesini bu durumda sağlayamayız. O nedenle omurilik soğanı hayatsal öneme sahip olan olayları yönettiği için gerçekten de merkez sinir sisteminin önemli bir kısımlarından birisidir. Peki hemen şöyle bir üç tane sorun var. Bunlara bakalım. Beyin yarımküreleri zarar gören bir kuş için bir düşmanlarından kaçamaz demiş. Beyin yarımküreleri zarar görüyor. Düşmanlarından kaçmak ne tür bir hareket? Bilinçli bir hareket. Beyin yarımküreleri bilinçli hareket ediyor. Doğru mu? Evet. O yüzden biri yapamaz bir kere. Midesindeki besini sindiremez. Bu beyin yarımküreleri ile ilgili bir olay mı? Hayır. Kiminle ilgili bir olay? Omurilik soğanı ile ilgili olduğu için midesindeki besini pekala sindirebilir. Havaya atıldığında uçamaz. Bu doğru mu? Hayır, uçabilir. Neden? Çünkü uçmadaki denge olayı kiminle ilgilidir? Ee, doğrudan beyincikle ilgilidir. Öyleyse uçabilir. Öyleyse beyin yarımkürede zarar gören bir kuş için hangileri doğrudur dersek düşmanlarından kaçamaz. Doğru olan budur. Yani bu sorunun doğru yanıtı yalnız birdir. Peki ikinci soruya bakalım. Beyinci zedelenen bir kuş için düşmanlarından kaçamaz, midesindeki besini sindiremez, havaya atıldığında uçamaz ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Beyinci zedelendiği için bu sefer de ne yapamaz? Havaya atıldığında uçamaz. Öyleyse başka düşmanlarından kaçamaz. Neden? Çünkü dengeli hareket yapamayacaktır. Bu sorunun doğru yanıtı ise bir ve üçtür. Yani şunu üç yapalım, olur biter. Ha, burada varmış pardon. D seçeneği. Doğru yanıtımız. Üçüncü soruya bakalım. Omurilik soğanı için ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Bir, akciğerlerin çalışmasını kontrol eder. Bu doğru.
Dolaşım sistemi çalışmasını kontrol eder. Doğru. Dengede durmayı sağlar. Hayır efendim. Dengede durmayı sağlayan bizim beyinciğimizdi. Akıl yürütme işlemi gerçekleşir. Bu da kimin işi? Beyin yarımkürelerinin işidir. Burada sorumuz bir ve ikidir bu sorumuzun doğru yanıtı. Yani A seçeneğimizdir. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.